Merhabalar herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoya bir soru sorarak başlamak istiyorum. Eğer 16 yaşında bir gençle karşılaşsaydınız ve bu genç okumak istemediğini, eğitime devam etmek istemediğini, onun yerine çalışmak istediğini söyleseydi ona tavsiyeniz ne olurdu? Dün başıma ilginç bir olay geldi ve bu videoda şimdi ondan bahsedeceğim. Dün dışarı çarşıya çıkmam gerekiyordu. Bu yüzden minibüs durağında bekliyorum. Durakta bekleyen bir genç var ve telefonla konuşuyor. Telefonda teyzesiyle konuşuyormuştu. Daha sonradan öğrendim. Teyzesi arkadaşlar telefonda bu arkadaşımızı ikna etmeye çalışıyor. İşte okula gitmesi gerektiği konusunda, ondan sonra diploma alması gerektiği konusunda, üniversiteyi bitirmesi gerektiği konusunda, eğer işte bunları yapmazsa, eğitimine devam etmezse iyi bir iş bulamayacağından, işte ondan sonra kötü şeyler olacağından vesaire böyle ikna etmeye çalışıyor. Çok da güzel konuşuyor yani gerçekten çok tatlı dilli konuşuyordu teyzesi. Çocuk da zaten öyle dinliyor, hani kafasını sallıyor, ben çalışmak istiyorum diye. O da teyzesini ikna etmeye çalışıyor ama hani böyle güzel konuşuyor yani saygılıydı. Neyse sonra biz minibüse bindik ve konuşma devam ediyor. Yani aslında tüm minibüs ahalisi olarak biz bu olaya şahit olduk. Ondan sonra başka bir teyze demeyeyim, başka bir abla da o da konuşmaya dahil oldu. Türkiye'de böyledir bilirsiniz yani hani müdahil olmak seviliyor böyle konularda. Ondan sonra teyzesiyle konuşurken çocuk bu abla araya girdi, dedi ki bak dedi teyzen dedi sana çok güzel şeyler söylüyor, onu dinle. İşte benim de kızım vardı, ondan sonra o da hiç okumak istemiyordu. Zorla liseyi okuttuk. Zorla bir üniversite kazandı. Üniversiteyi de birinci sınıftan terk etti. Şimdi kasiyer olarak çalışıyor, çok mutsuz. İşte üniversiteyi bitirmezsen artık kasiyer olarak bile çalışamıyorsun vesaire değil. Böyle hani çocuğa o da akıl veriyor yani diyeyim. Ondan sonra çocuk da dinliyor sadece saygıyla böyle işte cevap vermiyor fazla. Sadece ben artık okumak istemiyorum, çalışmak istiyorum diyor. Tek söylediği şey bu. Teyzesi ondan sonra işte bak dedi sana işte telefon alırım yeni dedi. Okuduğun zaman boyunca sana harçlık da veririz işte. Çocuk dedi ki ben para istemiyorum yani senin paranı istemiyorum, alamam senin paranı teyze vesaire dedi. Neyse ondan sonra telefonu kapattılar. Sonra yaşlı bir teyze bindi, işte ona yer verdi çocuk. Sonra bir arkadaşını aradı, kimse anlamıyor. Ben işte şimdi dışarı çıktım iş bulmaya gidiyorum dedi. Çocuk çarşıya gidiyor iş bulmaya, iş aramaya, okula gitmiyor yani.
Sonra şimdi bunların hepsinin benim gözümün önünde <laughs> olması tabii şey oldu yani birazcık ben de çocukla konuşmak istedim açıkçası. Sonra dedim ki bu çocuk zaten çarşıda inecek. Ben de orada ineceğim. Anladım yani çarşıda ineceğini, iş aramaya gidiyorum dediği için. Dedim ki indiğim zaman da şey yaparım, bir konuşuruz dedim. Sonra hakikaten de aynı yerde indik. Dedim ki indikten sonra dedim ki affedersin dedim. Seninle biraz konuşalım ister misin dedim. Olur tabii abla dedi, konuşalım dedi. Dedim ki hani nedir sorun dedim. Yani hani biraz duydum ama bir de sen anlat dedim. Yani nedir sorun? Ben dedi işte 4. sınıftan beri dedi derslerim çok kötü dedi. Hiçbir şey anlamıyorum dedi. Şimdi lise 2'ye gidiyormuş. İşte hala derslerim çok kötü. Ondan sonra okulu zorla okuyorum. İşte bitiremeyeceğim biliyorum. Üniversiteye gitsem de bir meslek edinemeyeceğimi, işte iş bulamayacağımı biliyorum. Şu anda çok kötü işte yani vesaire bunlardan bahsetti. Dedim ki ben dedim seni çok iyi anlıyorum dedim ve sana yani illaki oku diye tavsiye veremem dedim. Ailen senin iyiliğini düşünüyor. Onlar hala eğitimle bir şeylerin değişebileceğine inanıyorlar. Çünkü okumak gerçekten eğitim çok kutsallaştırıldı. Kutsal da bir şey yani hani yani onda yalan yok. Hani okumak güzel bir şey ama artık bu dönemde çok bir anlamı kalmadı. Ben de yani konuyu çocuğu dinledikten sonra şöyle başladım. Dedim ki bak dedim ben sana işte hani illaki oku, şunu yap, bunu yap demeyeceğim. Sadece kendimi anlatacağım dedim. Kanalda beni takip edenler az çok sizler zaten biliyorsunuz. Yani ben akademik anlamda gerçekten başarılı bir insandım. Ama ilk defa izleyenler varsa biraz kendi profilimden bahsedeyim. Ben okumayı çok seviyordum. Çok severek zaten okudum. Derslerimin hepsi çok iyiydi. Okul birinciliklerim, okul ikinciliklerim var. Ondan sonra çocuğa da söyledim. Boğaziçi Üniversitesi'ni biliyor musun dedim. Hayır abla bilmiyorum dedi. Tamam dedim. Zamanında Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birisiydi dedim. Ve ben oradan mezun oldum dedim. Ondan sonra yurt dışına gittim, çalıştım dedim. Bir işten çıkarılma olayı başıma geldi dedim. O zamandan beri dedim bir sürü yere iş başvurusu yaptım. Ama ne geri dönüş alıyorum. Ondan sonra geri dönüş alsam da sadece red geliyor dedim. Şimdi biz böyle bir dönemde yaşıyoruz dedim. Yani o yüzden dedim seni çok iyi anlayabiliyorum. Yani eğitimini bitirsen de, üniversiteyi bitirsen de iş bulamayacağını düşünüyorsun dedim. Bu konuda da haklısın dedim. O yüzden benim hani sana söyleyebileceğim şey birkaç tane meslek alanı söyleyebilirim. Eğer ki meslek öğrenmek istiyorsan bu alanlardan devam edersen eğer hani hayatının kontrol, hani hayatını değiştirebilirsin.
Şimdi benim zamanımda eğitimin arkadaşlar bir değeri vardı. Ben zaten buna karşı bir insan değildim. Yani eğitimle 80'lerde, 90'larda, 2000'lerin başında üniversiteden mezun olanlar hakikaten hayatını değiştirebildi. Eğitim çünkü eskiden size bu imkanı veriyordu. Yani bir iş bulabilme, bulunduğunuz, doğduğunuz sosyoekonomik durumdan çıkabilme, kültürel anlamda değişebilme imkanını veriyordu. Ben bunun son dönemine yetişenlerdenim. Artık bu imkanı vermiyor. Ama maalesef ki yani bu toplum tarafından hala çok anlaşılabilen bir şey değil. Ben biraz bu işlerin içerisinde olduğum için, artık yani biraz görmüş geçirmiş bir insan olduğum için bunu anlayabiliyorum. Ama aileler yani artık hani belli bir yaş üstünde olan aileler bunu çok fazla anlayamıyorlar. Çocuğa da dedim ki ya sen tamam hani okumak istemiyorsun belli, zaten okuyamıyorsun da. Dersleri iyi olsa bakın hani böyle bir ışık olsa dersin ki tamam okumaya devam etsin. Zorla bu çocuğu hani ondan sonra o zaman belki bir meslek edinebilir. Üniversitenin belki bir anlamı olabilir o zaman. Ama çocuk diyor ki ben 4. sınıftan beri zorla okula gidiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum diyor. Ben çalışmak istiyorum diyor. Bir meslek edinmek istiyorum çalışıp diyor. Zaten diyor önceden çıraklık yapıyordum dedi. Elektrik elektronikte. Bak dedim çok iyi. Elektrik elektronik tamircilik öğreneceksin. Ne kadar meslek yani bu meslek. Ondan sonra ben dedi bunu yapmak istiyorum dedi. Tamam dedim çok güzel. Sağda solda serserilik yapmak istemiyor. Okula gidip ondan sonra orada işte sadece vakit geçirmek istemiyor. Çalışmak istiyor ve bir meslek edinmek istiyor. Ona birkaç tane de sektör önerdim. Dedim ki otelcilik sektörü iyidir, sağlık sektörü iyidir. Kuaför mesela ya da işte berberlik iyidir. Bunlar esnaflık meslek yani. Bunlar birer meslek. İleride kendi dükkanını da açabileceğin işler yapabilirsin. Yani dedim planın olsun sadece dedim. Sen dedim ne yapmak istiyorsun şimdi? Hani konuşuyoruz. İşte elektrik elektronikten bahsetti. Yani tamircilikten bahsetti. Kombi tamirciliği işte az önce söylediğim gibi çıraklık yaptığından bahsetti. Ne kadar güzel dedim. Yani hani bunu bir meslek olarak öğrenmek istiyorsun. Peki çocuk kendisini açmaya başladı arkadaşlar. Yani konuşmaya başladı. Daha önceden hani teyzesiyle olan iletişimini gördüm, diğer ablayla olan iletişimini gördüm. Hani sadece dinleyen rolündeydi. Kendisini anlatmıyordu. Sadece dinliyordu ve hani ben okumak istemiyorum diyordu. Şimdi biraz işte kendisini açmaya başladı. Sonra tabii ailesinden falan da bahsetti. Babasız büyüdüğünden. Yani kısıtlı imkanlara doğmuş bir genç. Dedim ki ben seni anlıyorum dedim. Yani ben de benzer bir ortamdan geldim. Ben yazları işte tekstilde çalışıyordum. Abla dedi tekstilde nasıl çalışıyordun? Tekstilde çalışmak çok zor dedi. Dedim ki gerçekten çok zordu. O yüzden dedim ben zaten Yani eğitime önem verdim. O kendimi geliştirmek yani okumak istedim dedim. Ama sende böyle bir istek yok. Sen başka bir meslek edinmek istiyorsun dedim. Ona da dedim çok büyük saygı duyuyorum yani. Ama dedim hani böyle kasiyerlikmiş, ondan sonra ne bileyim tekstilde çalışmakmış. Buralarda kendini harcama dedim. Yani bir tane meslek edin dedim. Oradan devam et dedim. Zaten çocuğun amacı da bu yönde. Bir de dedim ki yani eğer öğrenebiliyorsan yatırım yapmayı öğren dedim. Çocuk arkadaşlar hemen dedi ki abla dedi ben zaten çıraklık döneminde çalıştığım zaman da para biriktirmiştim. Orada 3 tane çeyrek altın aldım. Ondan sonra işte kirayı ödemek için onları bozdurduk falan dedim. Yani çocukta bir ışık var zaten hani yani böyle temiz de bir çocuk olduğu belli. Hani böyle kötü yola gitmek zaten istemiyor. Adam akıllı çalışmak, meslek öğrenmek istiyor. Yani bu çocuk sadece yön göstermek lazım ve birazcık cesaretlendirip desteklemek lazım. Yani o yüzden ben de dediğim gibi çocuğu dinledim, kendi hayatımı anlattım. Ona biraz böyle işte hangi mesleklere yönelebileceğiyle ilgili şeyler söylemeye çalıştım. Yatırımdan birazcık bahsettim ama zaten bunlar onun aklında olan şeyler. Ama karşı taraf dinlemediği için çocuk kendisinde hani bunlardan bahsetmiyor. Maalesef ki dedim yani dünya böyle bir yere geldi. Sadece Türkiye'de olan bir durum da değil bu. Tüm dünyayla ilgili bir durum. Yani artık üniversite okumanın, diplomanın gerçekten öyle bir değerinin çok kalmadığı. Yani eğer ki çok iyi bir üniversitede belli başlı bölümlerde okumuyorsanız, yani alelade bir üniversitede okuyup alelade bir bölümdeyseniz yani bir iş bulabileceğinizin garantisi yok. Ama bu çocuk şu anda işte 16-17 yaşında bir meslek öğrenirse zaten gerçekten hepimizden yani kendi yaşlarından bir adım belki önde olacak. Sadece birkaç konuda ona tavsiye verdim. Sigara içiyor musun diye sordum. Maalesef ki içiyormuş. Dedim yani onu bırakmaya çalış dedim. Yani sigaradır, ondan sonra diğer şeylerdir. Onlara hiç bulaşma, kötü insanlara bulaşma. Kendi hayatını değiştirmek istiyorsan bak dedim bunları yaparsan değiştirebilirsin dedim. Ailenle de dedim otur güzel güzel konuş, hani onlara yapmak istediklerini anlat. Şunu da tavsiye ettim ama bakın hani eğer bitirebiliyorsan liseyi bitir dedim. Yani ama çocuk hiç istemiyor yani hani yapamıyorum diyor, okuyamıyorum diyor. Yani derslerimin hepsi çok kötü diyor. Benim için şu anda okula gitmek sadece zaman geçirdiğim bir yer, zaman kaybı diyor. Yani artık bundan sonra yapabilecek bir şey yok. Yani ben dedim ki eğer kendi çocuğum olsaydı hani onu böyle bir mesleğe yönlendirmeye çalışacaksın. Yani deneyecek, neyi sevdiğini deneyecek, neyi öğrenmek istediğini deneyecek. Çünkü kimi insanın kafası çalışır arkadaşlar, kimi insanın da el becerisi vardır. Kafasının çalıştığı yerler de farklıdır. Yani herkesin illaki iyi olduğu bir konu vardır.
Bu yaşlarda yani 16'lı yani bu genç yaşlar da bunu öğrenmenin zamanları. Bu çocuğa da işte dediğim gibi ayaküstü böyle konuştuk. Ondan sonra zaten dedim ki sana başarılar diliyorum dedim. YouTube kanalımın gösterdim. Hani kanalımı gösterdim. Abone oldu sağ olsun. Belki bu videoyu izleyecek. Tekrardan burada selamlarımı gönderiyorum. Kısacası benim tavsiyem bu oldu bu genç arkadaşımıza. Yani sizlerin de düşüncesini merak ediyorum. Gerçekten okumak yani artık gerekli mi? Okumaya meyili olmayan bir çocuğu da zorlamak ondan sonra gerekli mi? Yani sizlerin düşüncesini merak ediyorum. Çünkü bu kanalda hakikaten okuyup çok iyi yerlere gelmiş ama işte ondan sonra iş bulma konusunda sıkıntı yaşayan birçok insan var. Biliyorum yani yorumlarda yazanlar oluyor. Sizlerin tavsiyesi ne olurdu böyle bir durumda? Çok güzel bir konu olduğunu düşünüyorum yani gençlerimize. Maalesef artık böyle bir dünyaya denk geldik ve alternatif yollar bulmamız gerekiyor kendimize diyorum ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerin düşüncesi nedir bu konuda yorumlara yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda videoyu eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da düşünürseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.